Merhabalar. 13 Ocak hepimiz için çok önemli ve çok değerli bir gün. İlk defa sanatla farkındalığı bir gecede birleştiriyoruz. O kadar güzel destek verdi ki sanatçılarım. Biz 55 sanatçıyla yola çıkacağız, nasıl yapacağız derken arkadan şimdi onlarca 55 sıra bekliyor ki bizler de bu projeye dahil olalım diye. Bu gecede bizi yalnız bırakmazsanız, çocuklarımızı da sizle beraber kucaklarsak, Türkiye'de ilk defa yapılmış bir organizasyonu hep birlikte paylaşacağız. Dünyanın en güzel şeylerinden biri paylaşmak. Ondan sonra konser alanına geçeceğiz. Musa Göçmen var, Amerika'dan sanatçımız Kartım geliyor. Bunların hepsiyle birlikte inanılmaz bir geceye imza atacağız. Bu sergimiz buradan kalkacak, 4 tane çok büyük büyükelçilikte sergisi yapılacak. Ve hedefimiz, bunun çalışmaları çok ciddi şekilde yapılıyor. New York'ta Türk Haftası'nda final yaparak bu eserleri gerçek sahipleri, koleksiyonerlerle buluşturup çok güzel bir projeye imza atacağız. Lütfen bizi yalnız bırakmayın.
Değerli Hakan Körpü'ye bırakıyorum. Çünkü sanatçılarımızı o benden çok daha iyi tanıyor. Gözlerinin içine bakarak söyleyeceği kıymetli şeyler olduğunu düşünüyorum. Tekrar teşekkür ediyorum ve sözü ona devrediyorum.
İlk önce bütün konuklarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Çünkü herkes burada yüreğiyle var. Bu kadar hocalarımın ve üstadlarımın yanında zaten konuşmak bize düşmez ama ben çok kısa keserek bütün sanatçılarımızı alkışlayarak, alkışlarınızla tek tek isimleri okuyacağım, sahneye davet edeceğim. İyi ki varsınız. Bulaşıcı olan iyiliktir diyoruz ve bu iyiliği bulaştırmak için buradayız. Ben isimlerini okuyacağım. Burada olan sanatçı dostlarımın hepsinin sahneye gelmesini rica edeceğim. Abidin Celal Binzet, Ahmet Oran, Ahmet Yeşil, Akın Ekici, Bahar Kocaman, Bedri Karayağmurlar, Bubi, Burhan Yıldırım, Çerkez Karadağ, Çiğdem Erbil, Demet Dayı, Deniz Gökduman, Devabil Kara, Devrim Erbil, Dilşat Atasoy, Durmuş Bahar, Ekrem Kahraman, Ekrem Şerif Egeli, Ercan Ayçiçek, Erhan Lampir, Erol Deran, Ertuğrul Ateş, Esra Meral, Figen Batı, Gökçe Kılıç Karip, Gülay Yüksel, Gültekin Serbest, Gülten İmamoğlu, Habib Aydoğdu, Halime Türk Yılmaz, Leyla Sabah, Mehmet Mahir, Murat Kurt, Nezih Çavuşoğlu, Nurdan Karasu Gökçe, Özge Günaydın, Pelin Özgeçen, Raşit Altun, Remzi Karabulut, Renk Erbil, Reyhan Abacıoğlu, Sadık Altınok, Sema Barlas, Serap İskender, Serdar Leblebici, Serdar Ülseven, Sertab Yiğit, Setanay Özbek, Sevnur Tütüncü, Süleyman Saim Tekşan, Tahsin Aydoğmuş,
Alkışlar. Alkışlar.
Tansel Türkdoğan, Teymur Ruzey, Turan Büyük Kahraman, Veysel Günay, Yiğit Yazıcı, Yüksel Dönmez, Zahit Büyük İşleyen, Zeynep Yazıcı.
Alkışları lütfen kesmeyelim.
Kocaman bir alkış rica ediyorum ne olursunuz. Çünkü bu sanatçıların 6 aydır yürekleriyle bu projeye hazırlandılar. Ve bütün eserlerini bu yürekleri pırıl pırıl olan gençlere hediye ettiler. Hepinizi kucak dolusu sevgiyle kucaklıyorum. İyi ki varsınız.
Renkli ve çok hareketli bir yayın gerçekleştiriyoruz. Bol da konuklu bir yayın gerçekleştiriyoruz bugün Çalar Saat'te. Şimdi misafirlerimiz İstanbul Zihinsel Engelliler İçin Eğitim ve Dayanışma Vakfı İZEV yanımızda. Günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın.
Ben hemen sizleri de tanıtmak istiyorum. Merve Kılıç, İZEV Vakıf Başkanı, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sonra Tan Aytız, Uluslararası Gençlik Temsilcisi. Eğer öyle söylemezsem kızacak bana Tan, ben bunu biliyorum. Onun tüyosunu aldım yayın öncesinde. <laughs> Ve Hakan Körpi, Vakıf Sanat Danışmanı. Hem sanatsal boyutunu konuşacağız vakfın, hem sosyal sorumluluk projelerini, hem de Tan ve grubunun o konserini konuşacağız. Önce sözü size vermek istiyoruz Merve Hanım. Buyurun.
İstanbul Zihinsel Engelliler İçin Eğitim ve Dayanışma Vakfı 1989'dan beri zihin farklı bireyler için çalışan bir sivil toplum kuruluşuyuz biz. Yıllar içerisinde faaliyet alanımız genişledi ve bugün artık 11 faaliyet alanında çalışan, hatta ekonomik eşitsizlikler genişlediği için artık gıda dayanışma ağı bile kurmak durumunda kalan.
Gerçekten mi?
Evet ve 8 ayda 40 tona yakın gıda dağıttık diyebilirim 8 ayda.
Ne yapıyorsunuz? Ya öyle mi?
Evet, hani aslında zihin farklı kişiler için çalışıyoruz. Mesleki eğitim, istihdam, sosyalizasyon, aile danışmanlığı ama bir yıldır artık gıda destek ağı oluşturduk. Bunu yaparken tabii hiç ajitasyon yapmadan, zihin farklı kişilerin başarılarını öne çıkararak ve onları topluma birer model olarak sunacak şekilde projeler yürütüyoruz. Bu projelerde sanatı sıkça kullanıyoruz, sanatın farklı alanlarını. Sizin ve izleyicilerimizin bildiğini tahmin ettiğim Roger Waters ve Pink Floyd grubunun desteğiyle harika bir farkındalık klibi hazırlamıştık 2019 yılında.
Harika.
Ve bu klip hem Avrupa'da hem Amerika'da sayısız ödül aldı. Ülkemize onur ödülleri kazandırdı ve sanat projelerini böyle sürdürmeye devam ettik. En son New York'ta Türk Evi'nde yine Tan ve arkadaşlarının modelliğinde dünyaca ünlü tabloların yeniden yorumlandığı bir sanat sergisi gerçekleştirdik.
Çok güzel.
Bir müzik grubumuz var. Tan Fark Band isimli grubumuzun üyesi. Bugün karşınızda yine çok yönlü bir sanat organizasyonunun haberini paylaşmak için bulunuyoruz.
Harikasınız. İyi ki geldiniz. Şimdi o zaman o sanat organizasyonunu Hakan Bey mi anlatır bize?
Sağ olun.
Tabii çok kısaca anlatayım.
Hakan Körpi.
İlk önce teşekkür ederim bizi burada ağırladığınız için.
Ne demek? Bizim için büyük mutluluk.
Yok, sağ olun. Bizim için de aynı şekilde. Şimdi Türkiye'nin önde gelen en önemli 60 tane sanatçısının bir desteği var bu projeye. Bir kere hepsine buradan çok teşekkür etmek istiyorum. Yüreklerini koydular çünkü bu projeye. Bütün sanatçılarım kendi disiplinlerinin içine bizim labirent dediğimiz bir aynayı da yerleştirerek bir farkındalık eseri ürettiler.
13 Ocak'ta bu eserlerin bir lansmanı yapılacak bu tanıtımla. İşte arkasından da bizim Tan'ın güzel bir orkestrası ve beraberinde şovumuz olacak. Sonrasında bu sergimizin tamamı 5 tane büyük elçilikte sergilenecek ve en son New York'ta Türk Haftası'nda sergilenmek üzere de projemiz hızlı bir şekilde ilerliyor.
Çok güzel.
Buradaki amaç hem sanatçılarımıza hak ettiği değeri vermek, hem sanatçılarımın bu farkındalık noktasında bize verdiği destek için onlara teşekkür etmek.
Bir de yereli ulusala taşıyorsunuz.
Evet, yereli bütün dünyaya ve Avrupa'ya taşıyoruz. Ve dünyadaki bütün sivil toplum örgütlerinde de bir ödüle layık olmak üzere bu projeyi de hayata geçiriyoruz. Bütün dünyaya da örnek olmasını istiyoruz. Çünkü biz Tan'ı ve Tan arkadaşlarını çok seviyoruz.
Şimdi Hakan Bey, Merve Hanım, 13 Ocak tarihi sizin için kritik bir tarih. Biraz onu anlatır mısınız? Neden kritik?
Şimdi Hakan Bey'in bahsettiği Mirrors, Yansımanın Labirenti projemiz aslında 60 sanatçının katıldığı ve zihin farklı kişilerle empati kurma teması üzerinde hazırlanan bir farkındalık sergisi. Lansmanını gerçekleştireceğiz Team Show Center'da 13 Ocak'ta. Ve bu lansmanın akabinde 60 sanatçının da seyredeceği harika bir konser yaşanacak. Konser gönüllü sanatçıların sahne alacağı ve geliriyle İZEV'e de kaynak yaratılacak. Medya İnteraktif tarafından organize edilen bir konser. Fark Band grubu sahneye çıkacak. Zihin farklı gençlerden oluşuyor. Onlara 35 kişilik Musa Göçmen Senfoni Orkestrası eşlik edecek. Çok heyecanlıyız. Onlar da Ankara'da günlerdir çalışıyorlar. Ve yine solist olarak Amerika'dan Carlton Jumel Smith İZEV gençleri için geliyor. Soul, renkli tenli soul müzik yapan bir sanatçı. Müthiş bir konser yapacağız. Ama bununla da bitmiyor. Çünkü biz pandemide hep bunu hayal etmiştik. Biliyorsunuz çok da haber yapıyorsunuz. Özel sporcular sayısız ödül getiriyorlar bu ülkeye yurt dışından.
Evet.
Olimpiyatlarda dereceler alıyorlar Gençlik Spor Bakanlığı ile birlikte.
Ne kadar da gurur duyuyoruz.
Evet, biz de çok gurur duyuyoruz. Onları daha fazla alkışlamak istiyoruz. Bu sebeple bir ödül organizasyonu da gerçekleştireceğiz.
Evet.
11 zihin farklı kişi, beden farklı kişi spora ilham verdiği için İZEV tarafından ödüllendirilecek. Herkesi bizimle birlikte olmaya davet ediyoruz o gün.
Peki Fark Band ve onun solisti, aynı zamanda sosyal sorumluluk projelerinin içindeki kişi, uluslararası gençlik temsilcisi, gençlik temsilcisi değil bak sadece, uluslararası gençlik temsilcisi Tan Aytız. Tan, bir de sen anlatır mısın bize?
Şimdi bu çok güzel bir vakıf. Aksi takdirde bunun yanı sıra yani hayat bakış açısını hiç kimse değiştirmeden, hatta ajitasyon var olmayacak şekilde yapmamız lazım gelmektedir. Ama yine şu anda yani kendimiz için bu yola baş koyduk. Çünkü İZEV Vakfı yani Yani çok iyi bir şey bu. Yani inanılmaz.
Sahnede olmak nasıl Tan?
Valla sahnelerin ve birçok katkısı büyük olanlar İZEV Vakfı'nın düzenlediği Fark Band gerçekten yani bu çok önemli bir proje bu. Yani inanılmaz. Uçan Şef, Musa Göçmen ve onun diğer bütün imkanlarına sahip olacak şekilde halletmemiz gerekiyor.
Peki buradan ne söylemek istersin? Bak İlker Bey belki bir mesaj verebilirsin, izin verir izleyicilere.
Lütfen, hayır istiyorum tabii ki.
Tabii hangi kamera çekiyor?
Evet, kameraya da bakabilirsin.
Sen bana doğru anlat. Ya da istediğin kamera, istersen bu kameraya söyle.
Tamam. Evet. Ben
Kamera yaklaşsın, biraz böyle yaklaşsın. Jimmy'yi yaklaştıralım mı Hilal?
Deniz, Uluslararası Proje Gençlik Temsilcisiyim. Yahu biletlerinizi alın. 13 Ocak sergi, Yasemin laminatı olan bir sergimize gelin. Şu anda bizim tek yapacağımız iş çok iyi bir iş olması lazım. Ama hayat bakış açısını değiştirmeden lütfen biletlerinizi alın ve gelin diyor.
Tan, çok teşekkürler. Hadi bakalım şimdi gelinmesin. Buradan duyurusunu da yapmış olduk. İZEV ve siz değerli yönetimi, iyi ki varsınız. Ve buradaki çabalarınız çok kıymetli. Tan, nefissin bu arada, onu da söyleyeyim.
Siz de öyle.
Son bir sözün daha var mıdır?
Tabii ki var.
Nedir son sözün? Hadi beraber kapatalım bugün.
Ya beraber kapatıyoruz.
Sloganımızı söyleyebilirsin belki.
Şimdi biz hayatın bakış açısını değiştiremezsiniz. Çünkü biz İZEV Vakfı'yız. Biletlerinizi almadan, hatta biletlerinizi alın ve gelin. Lütfen. Yani bu işler açısı olmadan gerçekten değil.
Yıkılmak zorunda olan.
Biletlerinizi alın ve gelin. Yakılmak zorunda olan zihinlerdeki duvar diyor.
Harikasın Tan. Tekrar teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Şimdi hafta sonuna giriyoruz biz. Yarın ve pazar günü Ezgi Gözeger Özmemiş karşınızda olacak Çalar Saat'te. Hatırlatmasını yapayım. Pazartesi günü de saatler 7.15'i gösterdiğinde biz yine burada olacağız. Türkiye'nin, dünyanın gündemini aktarmak için sizleri de bekliyoruz. Biz de Çalar Saat'te bekliyoruz. Tan da İZEV'in organizasyonunda bekliyor. Tekrar teşekkür ederiz.